Gürsel Tekin nihayetinde siyasi parti kurmadı. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı olarak görevlendirildi. Burada da bir kavram kargaşasına yol açmayalım. Kayyım demiyoruz siyasi partilere, kayyım atanmıyor. Bu bir görevlendirmedir. Evet, neler olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni hiç ama hiç iyi günler beklemiyor. Bu yönetim basiretsizliğiyle tıpkı Türkiye genelinde Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetemediği gibi, tıpkı bir önceki genel başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetemediği gibi Gaziantep'te de Cumhuriyet Halk Partisi iyi yönetilmiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni işgal eden bu yapının elinden Cumhuriyet Halk Partisi alınmazsa geri, Cumhuriyet Halk Partisi bu ve benzeri rezillikleri daha çok yaşayacak. Bildiğimiz bu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına yeniden geçmesi mi, Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak devam etmesi mi? Al birini, vur ötekine. İkisinin de birbirinden farkı yok kardeşim.